Yollayız.
Bir şey olmaz.
Yani aynı.
Şimdi Kur'an aynı. Arapça olarak değil. Kur'an Arapça.
Yok hocam, bizim konuşmamız ayrı, onların konuşması ayrı.
Aynı. Yok, yok, yok.
Yok, ayrı ayrı değil.
Sen
ذلك بما لم تكن أهل حاضر المسجد الحرام المبارك
Allah. Allah.
Oruç tutuyorum.
Evet.
Oruç tutmayı da çok seviyorum.
Hı.
Namaz kılmayı da çok seviyorum. 3 senedir namaz kılıyorum.
Evet. Hı. Kaç yaşındaydın?
12.
12 yaşında. Oruç nasıl gidiyor? Günler nasıl geçiyor?
İyi geliyor.
Mesela sabah derslere gelebiliyor musun?
Evet, geliyorum.
İkindiden sonra mukabeleye. Hı.
Gelebiliyorum.
Kur'an. Hı. Teravihlere peki?
Geliyorum.
Teravihlere katılırsın. Hepsini. Aferin. Oruçların hepsini tuttun mu?
8, bugünle beraber 9.
Aferin sana. Tamam.
Sabah sahura kalkıyoruz. Sahurda yemeğimizi yiyoruz. Sonra cüze gidiyoruz. Cüzden sonra geliyoruz. Sabah erken geliyorum oruçlu. Oruçlu oruç işe gidiyorum. İşte Ramazan bereketinden faydalanıyoruz. Herkese tutmasını tavsiye ediyorum.
Oruçla aranız nasıl?
Oruçla aramız iyidir. Ben 4 yıldır üst üste tutuyorum. Hiç kırmadan. 2 yıldır da çalışıyorum.
Şimdi hiç bozmadın değil mi?
Hayır, hiç bozmadan.
Adım İsa, soyadım Şahin. Yaşım 12. Ramazan'la aramız iyi geçiyor. Sahura kalkabiliyoruz çok şükür. Oruç da tutabiliyoruz.
Şimdiye kadar hepsini tutayım oruçları.
2-3 gün kırdım.
Ya, havanın sıcak olmasından dolayı.
Ha, Urfa çok sıcak ya.
Allah yardımcınız olsun. Gününüz nasıl geçiyor?
Günümüz normal geçiyor, iyi geçiyor.
Yani sabah kalktıktan sonra neler yapıyorsunuz?
Sabah kalkıyoruz, banyo ediyoruz, sonra cüzve geliyor. Hoca bize Kur'an öğretiyor.
Hı.
Sonra öğrendikten sonra dükkana gidiyoruz.
İkindi vakitleri mukabeleye geliyor musunuz?
Çabalık böyle. İkinci zamanı camiye gidiyoruz.
Mukabele, Kur'an okuma. Peki iftardan sonra teravihlere falan gidebiliyor musunuz?
İftardan sonra teravihlere geliyor. Hoca bize namaz kıldırıyor.
Evet. Evet, tamam. Sağ olasın.
İsmim Ömer Faruk, soyadım Şahin.
Hı. Ramazan.
Şanlıurfa'da yaşıyoruz. Ramazan'la ilgili görüşlerimiz, Ramazan burada iyi geçiyor.
Evet.
Sahurlarımız güzeldir.
Oruçları tutabiliyor musunuz?
Evet, tutabiliyor. Allah'a çok şükür. Günler iyi geçiyor.
Sabah kalkıp camiye gelmeler,
Evet, Kur'an ziyafeti yaşamalar, evet, ders almalar.
ders. Ha. Mukabeleye gelmişsiniz öyle vakti. İkindi.
Şimdi bir aşağıdaki camilere gidiyoruz. Başka camiler. Orada namazımız, cüzümüzü okuyoruz.
Evet.